Hepinize merhaba arkadaşlar. MTA GGAMES kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben de Mete.
Şimdi Roblox'ta Big Paintball'da en çok kill alan kazanır oynuyoruz. İki tur oynayacağız. Bu tur devam ettikleri için oynayamayacağız. Başla Mete.
Evet.
Şimdi başladık.
Evet, şimdi bu arada benim karakterim böyle doktor karakteri gibi bir şey yani. Şu an ekranda görüyorsunuz benim karakterim orada. İki kilim var.
İkinci, ben şimdi onu okla gösteriyorum gördüğünüz gibi. O okla görükecek. Onu kayıt dışında yapacağım. Şu an benim 6, Mete'nin 3 kili var. Aynı anda girdik.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Mete'yi bir öldürüşümüz.
Ya. Hayır ya. Ben bu oyunda pek iyi değilim ya.
Ah. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam.
Ben bu oyunda iyi değilim ama arkalayacağım şimdi o adamı arkaladım.
Bundan sonra PES videolarımız olabilir. Bu videodan sonra büyük ihtimalle PES videosu olacak. Haberiniz olsun.
Her gün iki video atacağız. Ya sanırım.
Neyse biz çok konuşmayalım, oyunumuza bakalım. Şu anda benim 16, Mete'nin 10 kili var güncel. Mete'yi de okla göstermeye çalışacağım. Video dışında.
Bazen bu kanalda benim de videolarım olacak.
Evet. Her 100 abonede bir de çekilişimiz var.
O Ahmet 5 serisindesin. Çok iyi ya.
Çoğu bot ya.
Gel bakalım. Benim bayağı param oldu yani. Oo gördüm Ahmet'i, gördüm Ahmet'i, gördüm öldürdüm be.
Ah be.
İşte bu.
Neyse avansımız olsun bu da.
<laughs>
Oy, ikisini de mi aldım? Yok.
Gel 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 gel.
Birinciyim şu anda.
Gel artık, konuş artık. Tamam. Gel lan buraya. Bunların çoğu bot zaten ya.
Aynen öyle, çoğu bot. De neyse biz hedefimiz var. En çok kill alan kazanır adı üstünde.
Ya sen zaten benden hızlısın.
Kaç killim var? Benim 25, üçüncüyüm ben. 25 kille sen 34 kill mi? Ne yaptın oğlum?
Ne 34 oğlum.
Ahmet seni gördüm. Bekle yakalayacağım.
Yakalasam bile vuramayacağım.
Oğlum alamadım. Aa! Gel buraya, hoppa.
İki tur yapacağız arkadaşlar.
Oha. Ha, bu kanalda bütün oyunlar var. Yani Minecraft'ta çekeriz eğer bu videoya kaç like gelsin?
Ve yorumlarda istediğiniz oyunları yazın, oynamaya çalışacağız.
Kaç like gelsin?
Aa, üst sınır gelmiş.
Allah. Benim 34 kilim oldu. 35. Sen 61 killisin.
Nükleri dağıtacağım inşallah.
Oğlum 65 kili ne ara yaptın?
SRS.
Maymun.
<laughs>
Ben de yaptım.
Nasıl ya?
Ama para olarak da ben fazlayım yani. Param en fazla benim.
Ben bu hesapta yeni başladım. Benim yaklaşık...
Hayır oğlum ya, ben seviye hızlı kasıyorum ben. Seviyeden para veriyor ya.
Abi kör oldum.
Vurdum.
Kör oldum, ben başka birine odaklandım orada.
Aa, arkaladı ya, arkaladı. Aman ya, aman. Çıkamadım, yukarıya çıkmayı denedim, olmadı ya.
Oy.
Bu arada Roblox'taki hangi oyunlar oynamamızı ve normal Roblox dışındaki hangi oyunlar oynamamızı yorumlara yazın. Daha demin Ahmet de. Ahmet'i de görüyorum, vuracağım. Vuracağım, zıplıyor ya. Allah Allah. Allah vurdum. Ahmet'i de inşallah yarına vuracağım. Vurduk. Yarına vurduk.
Ben de sizi vurayım bir.
Hayır. Nükleer bomba attı.
Nükleerimizi de attık.
Hayır.
Abo, çok iyi. 95 kill, güzel.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Sen her yere niye taret koydun ya?
Oğlum 10 tane drone'um var.
Seni gördüm de vuramadım seni, vuramadım.
10 tane drone'um var. 20 tane de telsizim var. Ben nasıl kullanayım bunları?
Siz ne işe yarıyordu? Ben onu hatırlamıyorum.
Şeyleri yerlerini gösteriyordu ya.
Aa evet doğru. Şimdi hatırladım. Bakalım.
Oğlum kimse kalmadı ortalıkta.
Aha şurada birileri var.
<laughs> Hayır ya, beni nasıl gördün? Ya vallahi nasıl görüyorsun, ben anlamadım.
O neydi be?
Sen daha demin öldün mü? İşte.
Bitti. Birinci
Aa, ikinci olmuşum.
turda 113 elemeyle birinciyim. İkinci de Mete oldu 46 kille. İkinci turda kim olacak bakalım. İkinci turda yine ben olursam video biter. FFA'yı seç. Ben olmazsam Mete olursa bir tur daha oynanacak çünkü 3 oluyor. FFA dedim ya, Orange Box. Çok haritaların ismini bilmiyorum ama oynarım. Bu turda nükleri inşallah atabileceğiz.
Hadi bakalım. 4, 3, 1. Of. Ahmet beni çok zorluyor. Evet, ilk killimizi aldık.
<laughs> Mete'yi yine aldım. Çok övünmeye gerek yok, her zaman yaptığım şey.
Evet, ben de seni aldım.
Ya şans şans şans.
<laughs> Sen de öyle olmuyor ama.
Ben her zaman alıyorum çünkü seni.
Yo. Ya abi. Nasıl öyle vurabiliyorsun ya? Şaka mı ya?
<laughs>
Şaka mı abi? Nereden vuruyorsun bana ya? Ya öyle uzaklara da ben şöyle şöyle vurunca bana tutturuyorsun ya. Şansa bak abi.
Ya abi biri kilimi çaldı benim ya.
Ya. Üç kilim var.
Telsizi kullanmaya bir şey lazım.
Bu arada Roblox'a eğer Robux'unuz olmasını istiyorsanız abone de olmanız gerekiyor ve Ahmet seni tam zıplarken buldum. Peki.
Ve her 100 abonede açıklamada yazıyor. Tekrar söyleyeyim. Play code dağıtıyoruz. Her 100 abonede değil de her 100 abonede oyun malzemesi veya oyun eşyası. Birkaç yani ne bileyim bir 500 ya da 250 bin abonede de play code dağıtmayı düşünüyoruz. Bir kişiye çekilişle beraber.
10 kilim var.
Ne, benim nasıl 9 killim var? Tamam ben
11 kilim var.
başladım. Ben diyeceğim de öldüm başlar başlamaz. O sen misin? Sensin. Yok değil misin?
Yes, 14 kilim var.
Senin çıktı zaten 15. Sen ne ara 18 oldun?
Benim <laughs> ben başlıyorum dedim.
Sen hilesin. Sen hilesin. Arkadaşlar Ahmet hile yapıyor.
Kameraya gözüküyor zaten. Hile mi değil mi?
Arkadaşlar yani siz görüyorsunuz. Nasıl o kadar yapıyor ben anlamadım ya. Allah Allah. Abi şaka gibi ya. Ya bak ya. Ben orada bir tane adama odaklandım, onu vuracaktım. Sen beni vurdun. Ben buradan yukarı çıkamam şimdi. Bu arada burada drone var.
Aha seni görüyorum. Benim drone'umu.
Ya. <laughs> Yeter ama ya, yeter. Ne zaman biz şey olacağız ya? Ne zaman birinci olacağız? Öldürdüm.
Roblox indiremeyenler için yorumlara yazsınlar. Roblox indirme videosu da çekebiliriz. Onu da
Ya çok kişi artık biliyordur yani VPN'le.
belirtelim.
Ama biz ücretsiz kullanıyoruz, onu da söyleyelim. Para yatırmanıza gerek yok yani. Onu açıklayalım.
Bazı paralı VPN'ler oluyor.
Yani bunu çok YouTuber'lar çekmiştir. Biliyorsunuzdur yani. Öldüm.
O nasıl vurdun lan oradan?
Ben vuruyorum. Bir dakika, üçüncü olmuşum. Hop. 26 kill. 27 kill.
Hop. Devam ediyoruz.
Bak.
Hoppa. Benim şu an 47 kilim var.
Hayır.
Mete'nin 27 var. Mete'yi de gördüm.
<laughs> Arkamda dolmuşsun ki ben ne yapabilirim? Şu bana bir şey var.
Hadi hadi hadi, hadi. Hemen 4 dakika kalmış. Hemen Mete'yi geçirmemem lazım.
50 kilim var. Ya sen o kadar kilim nereden buluyorsun ya? Ya ben 31 sen 51, 20 var arada ya. Şaka mı?
Değil.
Bence şaka.
Drone zaten varmış. Neyse olsun. Devam.
Vay, arkadan vurdu.
Bir vuramadım ya.
Drone var, drone var, drone var, drone var, drone var, drone var, öldürdüm.
Nükleer bombayı atacağım mı ki ya? Bu tur atamayacağım gibi.
Ama yine de sen kazanacaksın. Bence
Bilmiyorum da inşallah atabileceğim.
uğraşmaya gerek yok. Ben de mecburen üçüncü olacağım.
Tamam. Hop sen de gel. Çok iyi.
Aa, kör oldum. Lan.
Çok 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 burada. Burada.
Hoppa.
Ben hiç taret kullanmadım ha.
Ben kullanamıyorum ki. Taret hakkım bitti.
<laughs>
Neyse birazdan nükleer bomba gelince ben de sana öyle güleceğim. Ben atmadım, ben atmadım.
Ya ben mi?
Ve atmama son 10 kill kaldı.
Onun için kolay da ben adamın attığı şeyde nükleer bombada ölmedim çünkü beni biri öldürmüştü.
Ciddi misin?
Evet.
Siz video çekmiyorsunuz, oyun oynuyorsunuz.
İyi, oyunda video çekiyoruz. Abi, adam bulamıyorum. Nasıl?
Tuzağıma düştü.
Beni mi bulmuştun?
Kayboldu. Yoktu. Şimdi neredesin?
Bulamazsın beni.
Gördüm. Yerdeydin, tam öldüm ya. Gelmiyor. Şimdi sen nükleer bomba atma kesin. Remut 5 seviye. Sen nükleer bombayı atıyor musun?
Atacağım birazdan.
Seni, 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 seni.
Sen mi vurdun?
Evet ben vurdum. Yes. Oh be. Şöyle adam vurur muyum? Adam vurur muyum?
Kimseyi göremiyorum.
Oo, vuruyordu tam. Ya o adam ya. Ya yapma ya.
Yaptım bile.
Hayır yapma. Ah.
Çok iyi. 97 kill.
Lan oğlum arkaladı. Aa, nereden vuruyorsun kardeşim sen?
Bunlar teaming yapıyor.
Bunlar niye birbirlerini vuramıyorlar yakından? Ben hala anlayamadım. Şimdi gördüm seni gördüm. Ben seni tam vuruyordum. Yanından geçiyorum.
26. Ya birincilik gitti ya.
Yes. Tareti patlattım.
Ben de patlattım bir tane tanesi.
Yes. Öldürüyorum artık. Ahmet'i de öldürürüm zaten.
Mete sen de mi bilgisayarını getirdin?
Evet.
Seninki ne? Monster mı?
Hı hı.
Bu turda da ben kazandım.
Evet.
Bugünün kazananı ben oldum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.